Bugün Cuma akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum Tenzile Hanım'a vermiş olduğu mama için. Ormana geldiğimde bir arkadaş sağ olsun kasaptan kemikli etler almış. Onları dağıtıyordu. Kendisine de uygun bir dille söyledim. Hocam ne olur tel örgülerin öbür tarafında verin. Bir de direkt kemik getirmeyin. Çünkü hem zarar veriyor hem koku oluyor. Hem de beni suçluyorlar, köpekleri suçluyorlar. Hemen resim çekip WhatsApp'tan gönderiyorlar. Kötüler her zaman güçlü ve haklı oluyorlar diye. Tamam abi dedi. Yumuşak etlerden vardı. Onlardan attı biraz. Ama kemikleri ben şimdi buradan temizleyeceğim. Arkadaşlarımla birlikte karşıya gidip Tenzile Hanım'ın vermiş olduğu mama ve konservelerden bu arkadaşlarıma da vereceğim. Tabii sonuçta bunlar canlı, bilmiyorlar ve ete karşı da hassasiyetleri var. Gelen giden de yol kenarında bunları görünce hemen resmini çekip yüz elli üçe bildiriyor. Hadi arkadaşlar içeri gidelim. Ben o kemikleri alayım sizden. Tamam mı? Kimden başlayayım? İlk önce kömürden başlayayım. Kömürcüm müsaade et bana bir. Oy, sağ olasın. Bunun sana bir faydası yok. Bak gördüğün gibi sırf kemik. Kurban olayım, et olsa tamam mı? Veririm, hiç derdi yok. Ha bu da kömür. Kömür. Hop, hop. Tamam hadi şimdi hep beraber karşıya gidelim. Tamam mı? Orada yeriz.